Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz videomuza. Bugün sizlerle birlikte böyle bir lol asacağız.
Evet, bir tane LOL kutusu aldık. Bu tam otuz parça.
Evet.
İçinden neler çıkacak ben çok heyecanlıyım.
Ben açmayı
Elif Masal hemen açmaya başladı bile. Öyle açılmaz. Aa, dur bakalım şuradan ben sana yardım edeyim. Evet, çek bakalım.
Anne.
Çek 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 çek.
Arkadaşlar. Durun.
Vay. Evet. Oo, bir sürü şey var. Dur ben yardım edeyim.
Sıkıntı galiba.
Bak burada. Evet. Açma yeri burada. Evet. Aç bakalım. Çok heyecanlıyım şu anda.
Ben de.
Acaba of bir sürü şeyler var Elif Masal bunun içinde. Ah koparttın yine. Dur.
Ay, yardım etsene.
Dur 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 dur. Ah bu. Bu neymiş? Bu da sticker'ı mı? Neyse dur şurayı açalım da öyle bakalım. Aa öyle bir kopardık ki.
Aa, arkadaşlar bunu açtım.
Hayır dur dur. Ha?
Arkadaşlar.
Bir dakika. Sakin. Çok heyecanlandı Elif Masal. Evet bakalım.
Bir bakalım, bir göster şöyle.
Bir bakalım.
Bir göster.
Arkadaşlar şöyle bakın.
Bakalım.
Göster, bir yavaş yavaş şey yapın.
Burada açılma yeri var. Bir dakika. Burası da farklı bir şey. Buradan da açılıyor herhalde.
Yatağı oluyor galiba.
Bilmiyorum. Burası neymiş?
Açın. Sürpriz.
Aa!
Evet, buradan bir sürpriz çıktı.
Ah! İlk sürprizimiz. Neymiş? Aa, gözlüğü.
Gözlük.
Bu ne? Emzik. Küçücük emzik çıktı.
Arkadaşlar bakın.
Bu da gözlük.
Evet.
Aa, gözlüğü çok güzelmiş.
Gözlüğü de koy.
Hadi şimdi dur.
Bir dakika, bir de
Aç.
Göstermiyorsunuz ki ama gösterin de görsün.
Ay.
İşte gözlük.
bu da gözlük.
Şuradan da açılma yeri var.
Bir dakika, sakin.
Arkadaşlar.
İkinci sürpriz.
Biberon.
Biberon mu? Çok güzel, kırmızı beyaz.
Evet.
Aa, yumuş yumuş. Bir tane mi çıktı buradan?
Evet.
Peki, tamam.
Evet.
Şimdi buraya.
İki.
Arkadaşlar ben anne
Bir dakika.
Sıradaki.
Bu nasıl açılıyor?
Sıradaki.
Buraya mı basıyoruz? Aç bakalım.
anne, anne ama hiç ben açmadım.
Aa! Aa, bunlar ne?
Konfeti.
Konfeti partisi yaptık.
Evet, konfetiler patladı.
Vay! İçinden ne çıkacak?
Yine mi biberon?
Bakayım. Hayır.
Elbise.
Aa, kırmızı elbise. Çok güzel. Vay canına. Tamam, çıkartmayalım, kalsın.
Evet, onu da koyalım böyle.
Konfetileri de koyalım.
Şöyle.
Arkadaşlar bakın şuna.
Evet
Evet.
Anne ben açacağım.
şimdi. Tamam, nasıl açılacağını
Elbise.
Lay!
bilmiyoruz.
Hayvanı galiba.
Dur bakalım nasıl açılıyor.
Arkadaşlar.
Ben tutayım Elif Masal, sen çek. Bir, iki, üç, çek. Oo, aa, olmadı. Neden?
Orayı aç.
Olmadı.
Hayvanı var galiba.
Böyle açalım biz burayı.
Ah, açıldı.
Aa, ah. Evet.
Ah.
Yavaş. Bu nasıl bir lol bebek?
Bir dakika arkadaşlar.
Bu, bu kabı mı bunun?
Evet, kabuk.
Kabı galiba. Aç bakalım.
Kafası.
Işığı kesme. Bakalım. Ah!
Zenci.
Vay be!
Evet.
<laughs> Bunun içinden zenci bir lol çıktı. Yavaş kopartmadan, kopartmadan yavaş yavaş. Evet. Ay çok tatlı bu. Bakar mısınız ya? <laughs> Çok tatlı.
<laughs> Ne kadar güzelmiş.
Bunu da koyalım buraya. Bunu da koyalım.
İşte.
Bunu da koyalım. Bakalım. Hmm, başka bir sürpriz var mı acaba?
Ben var galiba.
Evet arkadaşlar, şimdi bebeğimize bir dakika. Elif Masal giydirmeye çalışıyor. Giydi mi?
Yok. Hop arkadaşlar.
Ver bana, ben giydireyim.
Evet, kutusu.
Evet, bakın şimdi.
Arkadaşlar bakın minnak minnak ayakkabılar.
Evet, ay çok zor oldu bu. Hmm.
Arkadaşlar.
Elbisesini giydik. Şimdi emziğini takalım.
Aa, çok güzel oldu.
Hop, çok tatlı oldu.
Gözlerini de takalım.
Gözlüğünü de takalım.
Arkadaşlar.
Gözlük. Ay, biraz zor açılıyor bu gözlük.
Arkadaşlar var anne, ben takabilirim.
Böyle takacağız gözlüğünü.
Hadi gözlüğünü de takalım.
Evet, şimdi gözlüğünü de takalım. Tut Elif Masal bebeğini. Ha, o çok havalı oldu yalnız. Bu gözlük biraz zor takıldı. Heh. Evet. Çok güzel oldu. Emziğini çıkarıp biberonunu verelim ağzına.
Ama henüz, henüz kolunu yapamadım.
Bakayım bakayım.
Tamam, kolunu da yapabilirsin. Oldu mu?
Allah yaptım. Arkadaşlar emziğe düştü. Şöyle bir.
Tamam, biberonunu verelim bence.
Evet.
Şöyle çevirelim. Arkadaşlar da görsünler bu biberonu. Hop. Evet. Ayakkabılarını da getir bakalım. Evet, ayakkabılarını da giyiyoruz. Siyah ayakkabılar. Öbürü nerede?
Çok yakıştı.
Çok havalı oldu. Şu biberonu çıkaralım ya.
Evet.
Çok havalı bir lol oldu bu. Adını ne koyalım?
Hmm. Damla koyalım mı?
Damla. Tamam, Damla lol. Yeni lol bebeğimiz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu da tulumu.
Tulumu, evet. Gece yatarken bu tulumunu giydirelim ona, üşümesin.
Elleri de var.
Evet, ha, burası da yatağı zaten, bakın.
Aa.
Sallanıyor çok güzel. Böyle daydiri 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 daydiri.
Bir.
Evet, böyle kapatıyoruz.
Uyuyor.
Oo, bir de bunu buradan çekince hop açılıyor.
Çekince
Gizli hazine gibi. Hazine kutusu gibi Elif Masal bu. Değil mi?
arkadaşlar şimdi ben bebeğimle oynamaya gidiyorum.
Evet, Elif Masal şimdi bebeğinle oynayacak.
Bay bay. Sizi çok seviyorum arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.
Bye bye.